Merhabalar, Eylül ayı burç yorumlarıma hoş geldiniz. Sıradaki burcumuz Yükselen Akrep ve Akrep Burçları. Sevgili Yükselen Akrep ve Akrep Burçları, burç yorumuma öncelikle bir hatırlatmayla başlamak istiyorum. Yorumlarımı yükselen burcunuza göre yapıyorum. Dolayısıyla yükselen burcunuza göre takip etmeniz daha iyi olur. Yükselen burcunuzu bilmiyorsanız öz burcunuza göre de takip edebilirsiniz. Şimdi Eylül ayında sizleri neler bekliyor? Kısaca bir göz atalım. Güneş Başak Burcu'ndaki seyrine 23 Eylül'e kadar devam edecek. Güneşin bu seyri esnasında sizin 11. evinizde bulunduğunu görüyoruz. 11. ev umutlar ve dilekler evidir. Hayalleriniz, hedefleriniz, sosyal çevreniz, arkadaşlarınızla olan ilişkileriniz de bu evin konularındandır. Güneşin burada olması bu konuları gündeminize taşıyacaktır. Yani hayaller kurmak, kendinize yeni hedefler belirlemek için uygun bir dönemde olacaksınız. Sosyal çevrenizde oldukça popüler olacağınız bir dönemdesiniz. Arkadaşlarınızla bol bol bir araya geleceğiniz ve sosyalleşeceğiniz bir ay sizi bekliyor. Keyfini çıkarın diyorum. 26 Ağustos'ta Terazi Burcu'na geçiş yapan Merkür 24 Eylül'e kadar bu burçtaki seyrine devam edecek. Merkür bu seyri esnasında sizin 12. evinizde bulunuyor. Merkür 12. evde olduğunda düşüncelerinizi gizleyebilirsiniz. Sezgisel ve derin düşünmenize rağmen iletişimden uzak durabilirsiniz. Gizli gizli hayata karşı düşmanca düşünceler taşıyabilirsiniz. Spiritüel konulara merakınız artar. Mistik öğretilerin felsefesinden çok teknikleri ile ilgilenebilirsiniz. Kardeşleriniz, komşularınız veya yakın akrabalarınızı aradaki iletişim kopukluğu nedeniyle gizli düşmanlarınız gibi görebilirsiniz. Bu dönemde rüyalarınızın analiz edilmesi önemlidir. Anlaşma imzalarken de dikkat etmeniz gereken bir dönem. Venüs 5 Eylül itibariyle Başak Burcu'na geçiş yapacak ve buradaki seyrine 29 Eylül'e kadar devam edecek. Venüs bu seyri esnasında sizin 11. evinizde seyahat edecek. Sosyal çevrenizde arkadaşlarınız ve sosyal çevreniz arasında dikkat çektiğinizi söyleyebilirim. Venüs burada kazandığınız paraların karını realize etme şansını da size verecektir. Fırsatı yakaladığınızda elinizden kaçmasına izin vermeyin. 20 Ağustos 2022'de İkizler Burcu'na geçen Mars bu burçtaki seyrine 25 Mart 2023'e kadar devam edeceğinden Eylül ayının tamamında da İkizler Burcu'nda bulunuyor olacak. Mars bu süreçte sizin 8. evinizden geçiş yapıyor olacak. 8. ev Mars'ın yönettiği evlerden biridir. Dolayısıyla da burada çok güçlü olacaktır. 8. ev konuları olan özellikle 3. kişilerden gelecek maddi kaynaklar, eşiniz varsa iş ortağınızla olan ortak harcamalar, bir mahkeme sonucu kazanılan para, vergi, vergi iadesi, krediler, nafaka, tazminat, miras konuları, banka kredi, kredi kartları, her türlü finansal konuda mücadele söz konusu olacaktır. Gelir giderleriniz, banka ödemeleri, kredi kartı, kredi, vergi, sigorta, tazminat ödemelerinizde bazı zorlanmalar söz konusu olabilir. Harcamalarınıza dikkat etmenizde fayda var. Ancak bu transit cinsel hayatınızı da canlandırabilir. 10 Eylül'de Merkür Terazi Burcu'nda retro hareketine başlıyor. 24 Eylül'de Başak Burcu'na geri gidiyor ve 2 Ekim'de de Başak Burcu'nda retro hareketini sona erdiriyor. Doğum haritanızda Merkür'ünüz retro değilse eğer bu dönemde yeni bir işe başlamayın, imza atmamaya çalışın. Mutlaka imza atacaksanız en ufak yazıları dahi okuyun. Bilgisayarları ve cep telefonlarınızı retro gelmeden yedekleyin. Yeni iş anlaşmaları yapmayın, yeni bir ortaklığa girmeyin. Hiçbir konuda alım satım yapmayın. İkili ilişkilerde iletişime dikkat etmekte fayda var. Sözlerinize dikkat edin, yanlış anlaşılmalara meal verecek şeyler söylemeyin. 10 Eylül saat 12.58'de Ay Güneş ile karşıt açı yapıyor ve Balık burcunun 17 derecesinde dolunay meydana geliyor. Bu dolunay hasat dolunayı olacaktır. Yılbaşından bugüne kadar ne ektiyseniz onları toplama zamanı geldi. Dolunay sizin 5. evinizde meydana geliyor. 5. ev konularında bazı fırsatlar ya da bitişler yaşamanız mümkün. Ancak hayatınızda güzel bir gelişme olabilir. Hayatınıza Hayatınızda biri yoksa aşk getirebilir, aşık olabilir, yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Hayatınızda biri varsa da aşk ilişkinizle ilgili bir şeyler netleşebilir. Bu bir evlilik getirebileceği gibi ayrılık da olabilir. Beşinci ev aynı zamanda çocuk evidir. İstiyorsanız yeni bir çocuk sahibi olmak için uygun bir dönem olacak. Çocuğunuzla ilgili devam eden bir konu sonuçlanacaktır. Bu bir sınav kazanılması olduğu gibi işte bu sınav kazanma sonucunda bir okula yerleşme dönemi olabilir. Ya da yeni bir işte torun haberi veya evlilik kararı olabilir. Hobileriniz, yetenekleriniz de 5. evde görülüyor. Bu dönemde yeni bir hobiye başlayabilirsiniz ya da var olan bir hobinizi profesyonelliğe taşıyabilirsiniz. Hayatınızda değişimler söz konusu olacak bir dönem. Yeni bir arkadaş grubuna girmek, bir arkadaşınızla ilgili kuşkularınızın netleşmesi de söz konusu olabilir. Bir arkadaşlığınızın bitmesi de şaşırtıcı olmayacaktır bu dönemde. Beşinci ev spekülasyonların evidir. Belki borsaya yatırım yapmak isteyebilirsiniz. Varsa kripto para yatırımlarınız 15 ile 20'si arasında Eylül'ün kazanç getirebilir. 23 Eylül'de Güneş Terazi burcuna geçiş yapıyor. Güneş burada 23 Ekim'e kadar kalacak. Terazi burcu doğumluysanız de şimdiden doğum gününüzü kutluyorum. Güneş bu esnada sizin 12. evinizde seyrediyor olacak. Bundan sonra bir ay gündeminizde 12. ev konuları oluşturacak. 26 Eylül Ay Güneş ile kavuşum yapıyor ve Terazi burcunda bir yeni ay meydana geliyor. Yeni ay sizin 12. evinizde meydana geliyor olacak. 29 Eylül'de Terazi burcuna geçiş yapacak olan Venüs bu burçtaki seyrini 23 Ekim'e kadar devam ettirecek. Venüs bu geçişi esnasında sizin 12. evinizde bulunuyor olacak. Anlayacağınız Eylül ayının ikinci yarısı gibi Ekim ayının neredeyse tamamında da 12. evinizden etki alıyorsunuz. Güneşin burada bulunması enerjinizde ciddi bir düşüşe neden olacaktır. Fiziksel ve ruhsal olarak da kendinizi yorgun hissedeceğiniz bir dönem İçinizden hiçbir şey yapmak gelmeyecek, hiçbir şeye karışmamak, yalnız kalmak isteyeceksiniz. Mümkünse size bulaşmasınlar, fikir sormasınlar, kendi kendinize kalıp iç hesaplaşma yapmak isteyeceksiniz. Hayatınızda gelişen kontrol dışı olaylara kafanızı takabilirsiniz. Bir şeyleri gözden geçirip gecikmiş bazı kararları aldığınız bir dönem olacaktır. Venüs iyicil bir gezegen olduğu için varsa sağlık sorunlarınıza çareleri de beraberinde getirecektir. Varsa ruhsal anlamda kafanızı taktığınız şeyler bunları iyileştirecektir. Venüs'ün burada olması sizi manevi konularda eğitim almaya itebilir. Gizlilik, düşmanlıklar varsa bunlara karşı koruyucu olur. İlişkiniz boş ve sıkıcı gelebilir. Size bir şey katmadığını hissedebilirsiniz. Sizi ruhsal olarak beslemeyen bir ilişki olduğunu hissedebilirsiniz. Sizi ruhsal olarak beslemeyen bir ilişkiyi de devam ettirmeme kararı alabilirsiniz. Maneviyata yönelebilir, içsel gelişiminiz için uğraşabilirsiniz. Bu ay Merkür, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün, Plüton ve Şiron retro pozisyondalar. Bu ay kendinize zaman ayırın. Mümkünse yoğun program yapmaktan kaçının ve sakin kalın. Retro zamanlarında birikmiş işleriniz varsa onları tamamlayın. Geçmişten halledilmemiş konular varsa da halletmek için fırsatlar gelebilir. Eylül ayının sizlere güzellikler ve kolaylıklar getirmesini diliyorum ve sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.